Merhaba arkadaşlar. Bugün tam on üç yıldır aradığım kitabı buldum ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Geçen seferki videolarımdan biri de, onu da şuraya bırakırım. Okumaya nasıl başladığımdan ve o dönemde okuduğum bir masal kitabından bahsetmiştim. Uzun uzun izleyemem şimdi o videoyu diyenleriniz için özet geçeyim. Ben okumaya başladığım zaman babam bana bit pazarından bir masal kitabı getirmişti. Ve bu masal kitabını çok severek okumuştum. Fakat son sayfası kayıptı. Bu olay bu arada iki bin dokuz yılında falan gerçekleşmişti. Ondan itibaren sürekli olarak bu kitabın bir ikinci elini bulabilir miyim, bu kitabı bulabilir miyim diye bir araştırma içine girmiştim. Size bunu anlattığım videodan sonra bir gireyim bakayım internete, belki bu sefer bulurum diye düşündüm. Ve girer girmez nadir kitap nokta com'da kitabı buldum arkadaşlar. <laughs> Şu an bu belki sizin için bir şey ifade etmiyor olabilir ama benim için çok şey ifade ediyor. Çünkü düşünün, bir kitabı çok severek okuyorsunuz ve sonuna geldiğinizde son sayfası yok. Dolayısıyla ben şimdi bu kitabı sizin gözünüzün önünde okuyacağım. Bakın bu son hikaye. Kaşole. Son sayfasını on üç yıldır beklediğim kitap. Bakalım ne hissettirecek bana. Maraton çekiyoruz.
YouTube'dan bir kere telif yediğim için buraya hangi müziği koyacağıma karar veremedim. Eğer bir tavsiyeniz varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. O yüzden şu anda benim ses kaydımı dinliyoruz. Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır, bunun Rumpelstiltskin'le hiç alakası yok. O kadar saçma bir şekilde bitti ki. <laughs> Neyse, the moral of the story diyerek şu mesajı çıkaralım bu videodan da. Bazen uzun yıllar boyunca beklediğiniz şeyler beklediğiniz sonucu vermeyebilir. Çünkü şöyle özet geçeyim isterseniz size bu masalı. Diyeceksiniz ki ne okudu bu şimdi? Kaşole diye bir masal bu. Evli bir kadın var ve kocası oduncu. Bu adam o kadar kötü bir adam ki karısına sürekli çok kötü davranıyor. Daha sonra bir gün evdeki masanın üzerine bir sürü pamuk yığıyor ve diyor ki üç gün içinde bunların hepsini eğirip ip yapacaksın. Eğer yapmazsan seni döverim diyor kadına. Ondan sonra kadın da tabii üzülüyor, ağlıyor, nasıl yapacağım vesaire diye. Adam işe gittikten sonra onun bu ağlamasını duyan başka bir adam geliyor kadına diyor ki sen niye ağlıyorsun? Kadın da ona olayı anlatıyor kısaca. Daha sonra o da diyor ki ben senin için bu işleri yaparım ama tek bir şartım var. Üç gün sonunda bu işleri yapıp getiririm. Fakat sen benim ismimi bileceksin. Kadın da diyor ki bir şey olmaz, neyse civardan biridir, bilirim ismini diyor. Ve adama tamam diyor. Adam bütün pamukları götürüyor. Daha sonra adam giderken kadın bir bakıyor ki adamın ayakları ters, meğerse adam bir cinmiş. Sonra diyor ki eyvahlar olsun, işte ben nasıl bulacağım bunun adını, insan olsaydı bulurdum ama şimdi bulamayacağım falan filan, ağlamaya başlıyor.
Akşam kocası geliyor, diyor ki niye ağlıyorsun? O da olayı anlatıyor, böyle böyle oldu diye. Sonra kocası da buna acıyor. Diyor ki ben diyor ormanda işte odun kırarken bir tane şarkı duymuştum. Bir çıkrık sesi. Çıkrık da şey, pamuğu yüne ipe dönüştürürken kullanılan o malzemenin sesi işte. Onu kullanan birinin sesini duymuştum. O da bir şarkı söylüyordu. Kaşoledir benim adım bilmem ne. Şarkı bu şekilde işte. Diyor ki o geldiği zaman ona de ki senin adın Kaşole mi? Ondan sonra kadına tamam diyor. Sonra ertesi gün oluyor işte Kaşole, bu son sayfası. Sonra Kaşole geliyor ve diyor ki işte hadi bak işlerini yaptım, söyle bakayım benim adım neymiş diyor. Kadın da diyor ki bayım sizin isminizi bulmak hiç kolay olmadı ama bir tahminim var. Tahminimce sizin adınız Kaşole mi diyor. Sonra o da <laughs> isminin bilinmesine şaşırdığı için hayret ediyor. Öfkeyle bir an önce uzaklaşayım derken geri geri gidiyor. Kapıyı kırıyor ve sırtındaki kapıyla ormanın içine doğru koşmaya başlıyor. <laughs> Masal böyle bitiyor yani. Bakın sonrası içindekiler kısmı. Yine ve yine söylüyorum, bazen on üç yıl bile bekleseniz ulaştığınız sonuç sizi çok tatmin etmeyebilir. Rumpelstiltskin'in hikayesi daha güzeldi mesela. Ama en azından bu kutlu anı sizinle de paylaşmak istedim. Umarım siz de uzun zamandır istediğiniz şeylere aynen benim bu kitabı on üç yıl sonra elde etmem gibi eninde sonunda kavuşursunuz. Hayallerimin gerçekleştiği bu videoda bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bana abone olmayı ve beni sosyal medya hesaplarımdan ziyaret etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.